Haydi bismillah.
Ne dediydi bu? yüz on altı. Hah şurası. Gel.
Dur. Dur bakayım çalayım. Haydi bismillah. Ercan!
Buyurun. Bana mı dediniz? Yanlışlıkla oldu galiba.
Yalana bak yalana. Hanımım koş.
Koş koş! Koş Sadık koş! Koş!
Gel buraya, buraya gel, buraya, buraya.
Koş! Yakalamadan gelme koş! Allah!
Ercan Efendi gel buraya.
Ay! Ay! Koş Sadık koş! Tutmadan gelme bana ha! Ah!
Ayva.
Mesut, koçum biz bunu koridorda kaçırdık.
Buyur abi.
Şu kameralardan bak bakalım nereye gitmiş bu.
Önce bir telefona bakayım abi hemen.
Ya bu bizi oyalıyor hadi ya.
Tamam hanımım sakin.
Selamun aleyküm ya Seyit.
Ve aleykümselam, aleykümselam.
Ya Allah aşkına ne oyalanıyoruz, oyalanmayalım ya.
Hanımım adam Allah'ın selamını vermiş. Almayalım mı yahu? Günah.
Abi odadan müşteri aradı da kandurası çalınmış adamın.
Bana ne oğlum adamın kundurasından ya? Ben sana adamı bul diyorum, sen bana hala kundura diyorsun Mesut.
Kundura değil abi, kandura. Beyaz entari falan hani Araplar giyiyor ya.
Ercan bu. Ercan bu, Ercan bu. Yürü Sadık. Ercan! Koş! Sadık koş önden koş. Sadık önden koş geliyorum ben koş. Koş! Allah kahretmesin seni Ercan. Bu sıcakta koşturuyor beni ya. Ercan! Ay. Allah. Nerede bu ya? Ay, nerede o? Ha?
Allah şu tarafa doğru gitti hanımım ama çok da uzağa gitmiş olamaz.
Allah Allah. Hadi koş, koş. Önden. Koş! Ercan!
Ercan Efendi!
Kaçamazsın Ercan! Nerede bu ya? Ercan! Allah! Ercan! Nerede ki bu? Şuna bak, ağaca macı çıkmış olmasın bu ha?
Vallahi bundan her şey beklenir hanımım. Ben artık yıldım bezdim.
Vallahi yakalayalım, sana vereceğim inşallah.
Ercan Efendi!
Ercan, Ercan.
Yarım saat oldu ya. Herhalde gitmişlerdir. Bir bakayım.
Ercan, Ercan.
Aa, Meri, bu ne güzel sürpriz böyle.
<laughs> Ben senin çıranı öyle bir yakacağım ki var ya, yemin ediyorum bu azman serin suları bile onu söndüremeyecek ha.
Yapma.
Yaptım bile.
Aa, ellerim kayıyor görüyor musun?
Ha.
Gidiyorum.
Sadık Efendi tut bakalım. Tut tut tut. Hadi bakalım. Dur bekle. Hadi bakalım.
Hanımım ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
Ya Allah aşkına yapma hanımım. Niye giriyorsun sen şimdi suya ya?
Vallahi geliyor Meri gelme. Allah.
Hanımım.
Heh, haydi gidiyorum ben haydi. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi.
Allah. Bunu vazgeçmiyor geldi. Ah. Allah.
Ben de oradan takip edeyim bari sizi.
Meri gelme, takip etme beni. Ah.